Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ben Etem Sevik, gazeteci, yazar, şair ve söz sanatçısıyım. Müziğin hayatımıza olan olumlu etkilerini, bizi yaşama motive etme konularını bugün sizlerle birlikte işleyeceğiz. O zaman başlayalım efendim. Müziğin beynimizde oluşturduğu farklı etkiler bulunmaktadır. Bu etkiler müzik türüne göre değişiklik gösterir. Örneğin rahatlatıcı müzikler bizi daha iyi hissettirir, daha mutlu eder, huzurlu yapar. Müzik stresimizi ve fiziksel ağrımızı azaltmak için serotonin isimli bir madde üretir. Amerikan Psikoloji Derneği bu konuyla alakalı çalışmalarına yer verilen bir müzikoloji dergisi yayınlamıştır. Birçok araştırma ve teorik çalışma da gene özellikle rahatlatıcı müziklerin büyük bilişsel, duygusal ve nörobiyolojik yararlara sahip olduğunu kanıtlamıştır. Müziğin maddeler halinde yararlarını sayarsak stresi azaltır efendim. Müzik senelerdir hayatımızda büyük güzel roller oynar. Mutluyken de, üzgünken de müzik dinleriz. Mitmat'la çalışan ve sinir bilim deneylerinde uzman bilim adamları birkaç sene önce bir araştırmanın sonucu müziğin stresi azalttığına dair bir sonuca varmışlardır. Araştırmada Marconi Anco'nun bir şarkısı olan White Silence, özür dilerim, tekrar edelim onu. White Hit Lesson kalp hızını hafiflettiği, solunum ve beyin aktivitesinde çok etkili olduğunu tespit etmiştir. Konsantrasyonumuzu geliştirir müzik. Müzik sayesinde kendimize odaklanır ve özgür hissederiz. Gün içinde çeşitli aktiviteler yaparken müzik dinleyerek yapmak bizi daha çok motive eder. Serotonin ve endorfin, bu maddeler müzik insan vücudunda ağrıyan dokularda ağrının azalması için beyin dokuları tarafından üretilen hormon olan endorfini ve mutluluk hormonu olarak bildiğimiz serotonini salgılamamıza sebep olur. Dinlediğiniz müzik tarzı ne olursa olsun efendim, müziğin beynimize faydası herkes için aynıdır. Son olarak kalp ve müzik ilişkisine bakalım istiyorum. Müzik tansiyonu ve kalp atışımızı düşürerek nabzımızın daha düzenli ve ritmik hale gelmesini sağlıyor. Bu sayede daha sakin hissetmemize neden oluyor. O yüzden hayatımızdan müziği eksik etmeyelim. Bol bol müzik dinleyelim. Müziğe yeterince zaman ayıralım. Çok teşekkür ederim benimle birlikte programda beraber olduğunuz için. Sağ olun.